Şimdi Recep Gürbüz askere gidiyor.
Baş pehlivan.
Baş pehlivan Recep Gürbüz askere gidiyor.
Ama o zaman baş pehlivan değildi, değil mi?
Değil.
Evet.
Baş pehlivan değil. Askerde partneri yok. Yani rakibi, güreşeceği rakip yok kendine.
Güreşeceği kimse yok. Evet.
Orada da voleybolcu bir Gür, e, Balıkesirli Bandırmalı Ali Gürbüz'ün oğlu Bülent Gürbüz voleybolcu.
Hı hı.
Aynı takımdalarmış ikisi.
Hı hı.
Spor takımında. Ona diyor ki ne? Sen de benim gibi güreşçi ol.
Hı hı.
Bana partner ol. O da kabul ediyor. Voleybolu bırakıyor. Güreşe başlıyor.
Yani baş pehlivan Bülent Gürbüz oluyor.
Evet. Başpehlivan Bülent Gürbüz.
Evet.
Bu sefer ne oluyor? Bülent Gürbüz de başpehlivan oluyor. Recep Gürbüz de başpehlivan oluyor.
Recep Gürbüz de Ali'nin babası yani.
Ali'nin babası. Biri Ali'nin babası Recep Gürbüz.
Ali Gürbüz'ün babası. Evet. Bir de Ali Gürbüz'ün oğlu Bülent Gürbüz.
Ali Gürbüz'ün oğlu Bülent Gürbüz de baş.
Ne kadar tesadüf değil mi?
İkisi de başpehlivan oluyor. Şimdi de Bülent Gürbüz'ün oğlu Emre Gürbüz baş altında güreşiyor.
He. He, o Emre Gürbüz o yani.
Evet, onun oğlu o.
Hmm. Babası normalde Bülent Gürbüz'e güreşçi ol deyince kabul etmiyor.
Kabul etmiyor. Babasının güreşçi ol demesini ilk gençliğinde kabul etmiyor.
Evet.
Fakat arkadaşının Recep Gür Ali Gürbüz'ün babası aynen kabul ediyor.
Recep Gürbüz, yani Ali Gürbüz'ün babası Recep Gürbüz istediği için
Güreşçi oluyor, pehlivan oluyor, baş pehlivan.
pehlivan oluyor yani. Ve baş pehlivan oluyor.
Baş pehlivan oluyor.
Çok ilginç bir anekdot.
Çok ilginç.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.